Seni birine benzetiyor gibiyim. Bir filmde izlemiştim. Adam kızın tüm aşkına, sıcaklığına, yakınlığına rağmen ansızın çekip gidiyor. Ortada bırakıyor kızı. Aşık olmayı göze alamıyor belli ki. Gidip ıssızlıklara sığınıyor.
O ıssız adam muhabbeti bize ters. Sevmesini bilmeyene, sıkılınca çekip gidene, zoru görünce kaçana, daldan dala uçana adam denmez. Olsa olsa oğlan denir. Issız oğlan. Bu da Deli Dumrul'un mezhebine uymaz. Çünkü sevda gelince başa, kıvırmak artık boşa.
Dinle beni, yazdığım sözlere kefilim. Ne zaman gittin, az önce benimdin değil mi? Gözlerimin önünde duygularım katledildi. Şu anda başkasıyla huzurlusun eminim. Üzgünüm, sigara dumanı hislerimi diriltti. Hayalin karşımda belirdi, odamda delirdim. Gel deseydin gelirdim, söyle bunu mu hak ettim?
Doğan kentte kar yağarken yudumladım kahvemi.
Sonra düşündükçe aklımı yitirdim. Seneler, aylar ve hatta saniyeler tükendi. Aradan çok zaman geçti, yaptıklarına söz bulamam. Anlaşılan bensiz elbet bir gün sen gülersin. Gider mi her yola? Senin için yanındaki üzerse kapım kapalı, bunu bilmen yeterli. Açıkça gelme, dönme, geri dönme. 20 sene taşıdım omuzlarımda bu derdi. Her şey senin elinde, gül kokan teninde. Başka birine aitken bana ümit verme. Duvarları dövme diyen kardeşlerin nerede? Hayatın yaptıklarına gel bir de sen sövme. Dönme sözünden, o adamı sevme, ben anlatamam derdimi. Sahtekar mı sevgiler, gözlerim yokluğunda ağlayacak unutma. Güneş yüzüne vurduğunda ölüm seni de ekler satırlarıma, sonra aşk adını süsler. Yokluğunun sebebiydi gece gündüz içmem. Gitme diyemedim bak, aslında pişman değilim. Hissediyorum seni, yok ettim bütün düşünceleri. Kırdığım kaçıncı kadeh sayamadım be annem. Gözyaşım döküldü sayfalara, bitti resmen. Başka bir sen, başka aşka yelken aç sen. Mutlu günler gelir elbet, bu yüzden üzmem beni. Anlayanlar dinlesin, fazlası yok gözümde. Özüm neyse sözlerimde yanılmadım kardeş. Yak bir sigara anlatayım derdimi inceden. Derdimi dinle demedim, beğenmezsen dinleme.
Beni anlayanlar dinlesin, fazlası yok gözümde. Özüm neyse sözlerimde yanılmadım kardeş. Yak bir sigara anlatayım derdimi inceden. Derdimi dinle demedim, beğenmezsen dinleme.